Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Kalinka Türkiye Genel Müdürü Svetlana Agayeva. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce teşekkür etmek istiyordum beni davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Bu alana ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Açıkçası Alanya'ya taşındığım an bir yabancı olarak iki meslek yapabilirsiniz. Turizm veya gayrimenkul alanı.
Hı hı.
Ve ben yani şans olarak gayrimenkulü seçtim. Açıkçası böyle oldu yani.
Ne güzel, harika.
<laughs> Öyle şans olarak.
Rusya'dan mı geliyorsunuz?
Evet evet Rusya'dan taşındım.
Ee, Rusların çok büyük ilgisi var. Ee, Türkiye'nin güneyine e, gerçekten e, çok büyük bir ilgi bu.
Tabii ki.
Peki neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Evet, tabii ki biz böyle standart anladığımız emlak bir şirketi değiliz.
Hı hı.
Biz daha çok danışmanlık sunuyoruz. Yatırım danışmanlığı. Yani insan gelip ilk bize hedefi anlıyoruz. Yatırım mı yapmak istiyor, yaşayacak mı, bunu kiraya mı verecek, ileriki zamanda satmak mı istiyor? Yani tam olarak amacı anlıyoruz. Sonrasında tabii ki projeleri sunuyoruz. Denetlenmiş hukuki süreçte gerçekten bizim emin olduğumuz projeleri sunuyoruz. Ve orada da işimiz bitmiyor. Satış aslında bizim için start noktası, yani sadece başlangıç. Çünkü sonrasında onun yönetimi, yani herhangi bir yardım gerekiyorsa o insana pasaport mu alacak, yani yatırımı vatandaşlık için mi yapıyor?
Hı hı.
Yani tüm süreci biz takip ediyoruz.
Çok güzel. Daha çok Ruslarla mı çalışıyorsunuz? Genel olarak diğer kişilerle de ilgileniyor musunuz?
Genel olarak herkesle ilgileniyoruz ama Kalinka açıkçası Rus bir şirket.
Müşteri portföyünüz.
doksan dokuzuncu yıldan itibaren çalışıyor Rusya'da.
Ne güzel.
Ve yerel bir marka değil. Yani söylediğim gibi evet, Dubai'de ofisimiz var, Tayland, Dubai sadece Dubai değil, Middle East yani Katar, Suudi Arabistan, yani tüm ülkeleri evet, evet kapsıyor.
Uluslararası. Hı hı. Hı hı. Körfez ülkeleri.
Tayland, Kıbrıs, yani çok ülkelerde ofisimiz var ve o deneyimi buraya getirmek istiyoruz.
Hı hı. Ne güzel. Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? Çünkü önemli bir rekabet var bu alanda.
Tabii ki özellikle Alanya'da, Güney'de, Antalya'da emlak sektörü çok,
Revaçta çok ilgi var.
çok, <laughs> evet gerçekten çok ilgi var. Bizim özel, özelliğimiz bence açıkçası yani ilk biz yatırım yapmaya hedefliyoruz. İnsanlara şeffaf çalışmaya çalışıyoruz. Yani şeffaflık tabii ki garanti gelir kimseye, yani genel olarak dünyada kimse vaat edemez ama biz o analizi yapıyoruz. Yani daha çok consulting gibi çalışıyoruz.
Ve genel olarak Türkiye'de gayrimenkul piyasasının standartlarını yükseltmeye en azından katkımız olsun <laughs> diye hedefliyoruz.
Ne güzel. Çok güzel. Bu hizmetler önemli. Yani ben sattım, işim bitti demiyorsunuz.
Hayır, hayır. O start noktası yani bizim için.
O çok güzel. Hı hı. Harika. Böyle uçtan uca hizmet çok önemli.
Evet, evet.
İlgi nasıl? Çok müşteri var mı?
İlgi şu an, yani tabii ki en büyük ilgi iki bin biliyoruz sebebi.
Hı hı. Pandemiden sonra bir Hı hı.
Pandemiden sonra sonra savaş başladı, en büyük ilgi noktası o zamanlardı.
Tabii. Hı hı.
Ama yine de ilgi devam ediyor yani. Bu yıl yine ilgi yükseliyor.
Var. Hı hı.
Yabancılar, yani Türkiye o anlamda aslında çok o, sabit, güvenilir bir ülke.
İyi bir yer. Hı hı. İlgi çekiyor.
Onun için evet ilgi çekiyor.
Evet. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
İşte en büyük hedefimizi <laughs> aslında önceden söyledim.
Hı hı.
Türkiye'de gayrimenkul piyasasının standartlarını yükseltmeye biz hedefliyoruz.
Hı hı.
En azından bir katkımız olsun o konuda.
Evet. Ne güzel.
Çünkü öyle bir piyasa ki, nasıl bunu söyleyeyim ama emlakçı iyi bir kelime gibi artık insanlara gelmiyor.
Hı hı. Maalesef öyle bir imaj, kötü bir imaj var.
Çünkü bir satsın, evet o kötü imaj var.
Hani sanki insanları biraz dolandırıyor falan gibi.
Evet ama aslında diğer ülkelerde çok iyi bir meslek.
Prestijli.
Evet, prestijli bir meslek ve o imajı değiştirmek istiyoruz.
Hı hı. Çok önemli gerçekten. Yani bu işi yetkin olanlar yapsın, değil mi?
Evet.
Çok önemli. Peki bu alanda başarılı olmak için hangi özellikler gerekmektedir?
İşte o en önemli.
Hı hı.
Sadece satıştan ibaret değil bu meslek.
Hı hı.
Ki bu kötü imaj bunun için var.
Satış sonrası, evet, hep hizmet.
Yani ki insan diyor ki ben bunu satayım, komisyon, evet işim bitti ve bunu unutuyorum.
Hı hı. Sonra işim bitti. Hı hı.
Aslında bu işi doğru kişi yaparsa tabii ki satış becerisi olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani onunla ilgili bir şey demiyorum.
Hı hı. Tabii.
Ama onun dışında hukuki süreçlerden anlaması gerekiyor.
Hı hı.
Finansal süreçlerden anlaması gerekiyor. Çünkü biz yani insanların hayatların yatırımıyla çalışıyoruz.
Tabii. Ya oturuyor, ya yatırım için alıyor, kiralıyor.
Evet.
Yani çok önemli bir karar.
Ama yani hay- çok önemli bir karar, evet. Yani kendisi orada oturacaksa da daha da önemli.
Tabii, doğru.
Çünkü yani hayatları, evet, o kadar önemli bir olay.
Hayatı geçecek.
Onun için yani çok şeyden <laughs> anlaması gerekiyor aslında insanın bu mesleği yapmak için.
Hı hı. Kesinlikle. Eee, siz bu güzel Türkçeyi nerede öğrendiniz? O da aklıma geldi şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Yani aslında bu yıl beşinci yılımdır Türkiye'de.
Çok güzel ama çok iyi öğrenmişsiniz. Tebrikler.
Bununla ilgili de hem vatandaşlarıma, genel olarak başka ülkelerden de bir şey söylemek istiyorum.
Tabii. Tabii.
Öğrenmek gerekiyor.
Ne güzel ama gayet akıcı, güzel.
Yani bir ülkede yaşamak istiyorsanız, çünkü evet öğreneceksiniz.
Tabii, dilini öğrenin. O şart.
Evet yani.
Kesinlikle. Tebrikler, gayet iyi, net, anlaşılır bir Türkçe.
Teşekkür ederim.
Svetlana Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Tabii ki gayrimenkul yatırımı Yatırım olarak mı siz bunu düşünüyorsunuz? Orada yaşayacak mısınız? Artık hedef neyse çok önemli bir olay ve doğru kişilerle çalışmak gerekiyor aslında. En önemlisi o, yani doğru bir şirketle, doğru bir yapıyla, şeffaf çalışan bir şirketle çalışmanız gerekiyor ve biz Kalinka Türkiye olarak tam bunun için <laughs> buradayız.
Ekranda iletişim bilgileriniz var. Konuyla ilgilenenler sizinle bağlantı kurabilirler. Gerçekten bu kişiler, e, danışmanlık hizmeti aldığı firmaların yetkin firmalar olup olmadığını bir araştırsın. Değil mi?
Evet, evet.
Ona göre karar versin, risk almasın.
Tabii ki. Çünkü gerçekten özellikle Alanya'da yani her <laughs> yoldan geçen ikinci kişi size bir şey satmak çalışıyor olabilir. Ama sonra iskanı var mı o dairenin veya inşaatsa biter mi bu gerçekten? Yani onlara çok önem vermek gerekiyor. Onun için doğru kişilerle çalışmak gerekiyor.
Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ve yine de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyduk. Sağ olun. Bugünkü konuğumuz Kalinka Türkiye Genel Müdürü Svetlana Agayeva idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.